Merhaba, bana Cikcik derler. Hemen Lina'nın kanalına gir. Yoksa senin de arkadaş olacak. Hadi video başlasın. Aa, Ken, bu ev, bu araba kimin? Senin hayatın. Aa, aa, aa. Bu, bu, bu arabanın o çeşitli.
Babacığım, babacığım. Bu ev araba bizim mi? İnanmıyorum. Yaşasın.
Evet.
Oo. Ay inanmıyorum ya, yaşasın. Babam bizi apartman yaptırmış. Kocaman, pardon apartman değil. Gökdelen. Anne, sevindin mi?
Çok mutluyum. Bir de üstüne araba almış üstü açık.
Evet. Ay çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldum. Evet hayatım. Hayatım, bu daire, bu apartman bizim mi gökdelen?
Evet hayatım. Bu daire gökdelen, artık daire demeyelim, gökdelen bizim. Bu araba da, araba da bizim, beğendin mi?
Aa, şaşırdım resmen. Beğendim ama ben yalnız bunu nasıl sürdüm, araba sürmeyi bilmiyorum ki.
Ne? Bilmiyor musun araba sürmeyi? Ben sana öğretirim, merak etme.
Tamam.
Hadi hayatım arabaya bin de bir deneme sürüşü yapalım.
Tamam.
Ay ben de şöyle bineyim.
Ama kemerini takmayı unutma ben.
Tabii ki de can güvenliğim söz konusu. Daha sen araba sürmeyi bilmiyorsun. Allah korusun bir yere falan çarparsın. Şöyle oturalım. He. Tamamdır. Şimdi şurada bir düğme var. Düğmeye basacaksın hayatım.
Tamam. Çocuk önüme geldi. Senin kucağına gelsin.
Tamam, şöyle biraz çekelim he. Şurada bir düğme var hayatım. Direksiyonu tut.
Tamam. Şöyle bir tuttum. Şu düğme.
Hı hı. Evet hayatım, o düğme.
Bastım.
Heh, tamam, çalıştı araba şimdi.
Hmm.
Sağdaki gaz, soldaki fren. Tamam mı hayatım?
Ben gaza bastım.
Gaza yavaşça ayağını basabilirsin.
Hmm.
Durmak istediğinde de frene basacaksın.
Tamam.
Evet, işte bu kadar. Evet hayatım.
Sonra nasıl döneceğim?
Direksiyonu çevireceksin hayatım. Bunu da bilemeyecek kadar araba sürmeyi bilmiyorsan sürme. Ah hayatım, öbür tarafa dön. Öbür tarafa çarpacaksın hayatım güzelim arabayı. Aa, aa, öbür tarafa dön. Ay, ay başım döndü. Ay imdat. Kurtarın hayatım, frene bas, frene frene. Frene bas hayatım.
Hmm. Hemen
Sizi dinliyorum. Aa hayatım, bu akıllı araba konuşuyormuş.
Evet.
Ay ne kadar güzel araba almışım karıma ya. Bakar mısınız?
Lütfen piyazanın yönünü gösterir misin bize? Hemen sor.
Hemen haritadan yönlendiriyorum.
Tamam.